Yine Nur'un anahtarından. 14. Söz'ün Zeylinden kısacık bir ilave ektir. 6. Sualin Tetimmesi ve Haşiyesi. Ehl-i dalalet ve ilhad, meslekleri muhafaza ve ehl-i imanın intibahlarına mukabele ve mümanaat etmek için o derece garip bir temerrüt ve acip bir hamakat gösteriyorlar ki insanı insaniyetten pişman eder. Mesela bu ahirde beşerin bir derece umumiyet şeklini alan zulümlü zulümatlı isyanından, anasır külliye kızdıklarından, Varlık ve semavat dahi değil hususi bir rububiyet, belki bütün kainatın, bütün alemin Rabbi ve hakimi haysiyetiyle, külli ve geniş bir tecelliyle, kainatın heyeti mecmuasında ve rububiyetin daire külliyesinde nev insanı uyandırmak ve dehşeti tuğyanından vazgeçirmek ve tanımak istemedikleri kainat sultanını tanıttırmak için emsalsiz, kesilmeyen bir su, hava, elektrikten, zelzeleyi, fırtınayı ve harb-ı umumi gibi umumi ve dehşetli afatı nev insanın yüzüne çarparak onunla hikmetini, kudretini, adaletini, kayyumiyetini, iradesini ve hakimiyetini pek zahir bir surette gösterdiği halde insan suretinde bir kısım ahmak şeytanlar ise o külli işaret-i Rabbaniye ve terbiye ilahiye karşı eblehane bir temerrüd ile mukabele edip diyorlar ki tabiattır, bir madeni patlamasıdır, tesadüfüdür. Güneşin harareti ve elektrikle çarpmasıdır ki Amerika'da 5 saat bütün makineleri durdurmuş ve Kastamonu vilayeti cevvinde ve havasında semayı kızartmış, yangın suretini vermiş diye manasız hezeyanlar ediyorlar. Dalaletten gelen hadsiz bir cehalet ve zındıkadan neşededen çirkin bir temerrüt sebebiyle bilmiyorlar ki esbab yalnız birer bahanedirler, birer perdedirler. Dağ gibi bir çam ağacının cihazatını dokumak ve yetiştirmek için bir köy kadar 100 fabrika ve tezgah yerine küçücük çekirdeğini gösterir. İşte bu ağaç bundan çıkmış diye Sani'nin o çamda gösterdiği 1000 mucizatı inkar eder misüllü bazı zahiri sebepleri iraye eder. Halık'ın ihtiyar ve hikmetini işleyen, Halık'ın ihtiyar ve hikmetini işlenen pek büyük bir fiil rububiyetini hiçe indirir.
Bazen gayet derin ve bilinmez ve çok ehemmiyetli bin cihetli hikmeti bulunan bir hakikate fenni bir nam takar. Güya o nam ile mahiyeti anlaşıldı, adileşti, hikmetsiz manasız kaldı. İşte gel, belahat ve hamakatın nihayetsiz derecelerine bak ki, 100 sayfa kadar tarif edilse ve hikmetleri beyan edilse, ancak tamamıyla bilinecek derin ve geniş bir hakikati meçhuleye bir nam takar. Malum bir şey gibi bu budur der mesela, güneşin bir maddesi elektrikle çarpmasıdır. Hem bir irade-i külliye ve birer ihtiyar-ı âm ve birer hakimiyet-i nevviyenin ünvanları bulunan ve Adetullah namıyla yad edilen fıtri kanunların birisine hususi ve kasti bir hadise-i rububiyeti irca eder. O irca ile onun nispetini irade ihtiyar eden keser, sonra tutar, tesadüfe, tabiata havale eder. Ebu Cehil'den ziyade muzaf bir eşkeliyet gösterir. Bir neferi veya bir taburun zaferli harbini bir nizam ve kanun askeriyeye isnad edip, kumandanından, padişahından, hükümetinden ve gazete hareketinden ve gazete hareketten alakası keser misüllü asi bir divane olur. Hem meyvedar bir ağacın bir çekirdekten icadı gibi bir tırnak kadar odun, bir odun parçasından çok mucizatlı bir usta 100 okka muhtelif taamları, 100 arşın muhtelif kumaşları yapsa, bir adam odun parçasını gösterip dese bu işler tabii ve tesadüfi olarak bunlar olmuş. O ustanın harika sanatlarını, hünerlerini şey indirse ne derece bir hamakattır, aynen öyle de. Sükût, sükûtun sebebi şimdi söylenemez. El-Baki vel-Baki, Said Nursi.